Hûn bi xêr hatin kanala Dîrok Art. Îro em ê li şaşiyeke ku me di dîrokê de kiriye binêrin. Ger me di şerê Malazgirê de bêyî ku em alî biguherînin di hevpeymaniya xwe de yekgirtî maba de çi bibûya? Me alîkariya wan kir, lê wan em ji bîr kirin. Mixabin, behna xayînan qet kem nabe.
Dîrok Art kanalına hoş geldiniz. Bugün tarihte geriye gidip bir soruya cevap arayacağız. Kürtler yani Mervaniler 1071'de Bizans tarafında olup ittifaklarını bozmasalardı ne olurdu? Bugün nasıl bir senaryo yaşanırdı acaba? Eminim herkes merak etmiştir.
Evet, gerçekten ilginç olurdu.
Tarihte öyle anlar vardır ki her şey pamuk ipliğine bağlıdır. Tek bir karar, tek bir ittifak bütün bir geleceği değiştirebilir. İşte bugün o anlardan birine gidiyoruz, Malazgirt'e. Ama bildiğiniz Malazgirt'e değil. Ya şöyle olsaydı diyeceğimiz, her şeyin bambaşka olabileceği bir Malazgirt'e. Yıl 1071, yer Malazgirt Ovası. Bu sözler o gün yaşananları özetliyor aslında. Bizans için tam bir felaket. Sadece bir savaş kaybetmediler, bir imparatorluğun çöküşünün fitilini ateşlediler. Ve evet, bu yenilgi Anadolu'nun kapılarını ardına kadar açtı, dünyanın geleceğini değiştirdi. İşte kilit soru bu. Yani savaşın sonucunu belirleyen o en kritik, o en önemli güç tam tersini yapsaydı, taraf değiştirseydi, bu basit soru bildiğimiz her şeyi, bütün tarihi yerle bir etme gücüne sahip. Hadi gelin bu sorunun peşinden gidelim bakalım neler olacak. Peki sahneye kimler çıkıyor? 1071'in titanları kimlerdi? Karşımızda iki dev güç var. Bir yanda 1000 yıllık Roma mirasını sırtlamış köklü ama yorgun Bizans İmparatorluğu, diğer yanda ise Asya'dan kopup gelen durdurulamaz bir kasırga gibi ilerleyen Selçuklu Türkleri. Şimdi bu iki imparatorluğu biraz daha yakından tanıyalım. Bakın, Bizans, evet, Roma'nın devamı kadim bir imparatorluk. Ama içten içe kaynıyor, taht kavgaları, askeri zayıflıklar, kısacası eski gücünden çok uzakta. Selçuklular ise tam tersi, yepyeni bir enerji, göçebe ruhundan gelen bir dinamizm. Hızla büyüyorlar ve Sünni İslam'ın kılıcı olmuş durumdalar. Tam bir zıtlıklar çarpışması yani. Ve sonuç? Sonucu zaten tarih kitaplarından biliyoruz, değil mi? Selçuklular için mutlak bir zafer. İmparator 4. Romanos esir düşüyor ve bu olay Anadolu'nun Türkleşme sürecini başlatan o meşhur kıvılcım oluyor. Tarih o gün bambaşka bir yola saptı. Şimdi, işte burası çok önemli. Hikayenin genelde atlanan, pek konuşulmayan ama aslında her şeyin düğümlendiği noktasına geliyoruz. O unutulan ittifak, savaşın gerçek kader anı. Biz hep ne diyoruz? Bizans'a karşı Selçuklular. İki tarafın savaşı. Ama ya öyle değilse? Ya savaş meydanında kimsenin hesaba katmadığı, sessiz ama sonucu belirleyecek üçüncü bir güç daha varsa? İşte bu soru her şeyi değiştiriyor.
Bu güç tam 10.000 kişiydi. 10.000 Kürt süvarisi. Bu sadece bir rakam değil, inanın bana. Bu, tarihin kilidini açacak olan anahtarın ta kendisiydi. Şu grafiğe bir bakın, olay ne kadar netleşiyor. Sultan Alparslan'ın en güvendiği elit muhafızları sadece 4000 kişi. Ama yanlarındaki Kürt müttefikleri 10.000 kişi. Yani müttefik kuvvetler sultanın kendi çekirdek ordusunun neredeyse 2,5 katı. Bu ne demek? Savaş alanındaki en büyük ve belirleyici güç aslında onlardı. Peki kim bu Kürtler? Nereden geldiler? Onlar Mervani Emirliği'nin ordusu. Bakın, burada çok önemli bir detay var. Mervaniler, Selçuklular gibi göçebe bir topluluk değil. Aksine bölgeye yerleşmiş, devlet kurmuş bir halk. Hatta daha da ilginci Bizans'la yani Konstantinopolis'te diplomatik geçmişleri, bir diyalogları bile var. Peki neden Selçukluların yanındalar? Bu bir gönül bağı, bir ideoloji meselesi değildi aslında. Bu tam anlamıyla bir hayatta kalma hamlesiydi. Yükselen Selçuklu dalgası karşısında egemenliğimizi nasıl koruruz diye düşündüler ve bu stratejik hatta mecburi ittifakı kurdular. Ve şimdi en heyecanlı kısma geldik. Hadi zihnimizde bir yolculuğa çıkalım ve tarihi başa saralım. Mervaniler o gün Selçuklular yerine Bizans'la anlaşsaydı ne olurdu? Savaş meydanı nasıl bir şekil alırdı? Hayal etmeye başlayalım. Bakın, bu alternatif senaryoda her şey bir domino taşı gibi devriliyor. Birincisi istihbarat. Araziyi avucunun içi gibi bilen Mervani gözcüleri Bizans'a Selçukluların yerini ve sayısını net bir şekilde söylerdi. İmparator Romanos'un o ölümcül hatayı yapıp ordusunu bölmesine gerek kalmazdı. İkincisi tehdidi etkisiz hale getirme. O 10.000 kişilik hafif süvari Bizans kanatlarını bir kalkan gibi korur, Selçukluların o meşhur vur kaç ya da sahte geri çekilme taktiğini tamamen boşa çıkarırdı. Düşünsenize, sürekli bir karşı baskı. Ve üçüncü ve son adım kesin zafer. Kanatları güvende, ordusu bir bütün olan Bizans, manevra alanı kalmamış Selçuklu merkezini göğüs göğüse muharebeye zorlardı. Ve o noktada ağır zırhları ve disiplinleriyle Bizans'ın kazanması neredeyse kaçınılmaz olurdu. Peki savaş kazanıldı, Bizans ve Kürtler galip geldi. Sonra ne olurdu? İşte bu zafer tarihi yepyeni bir yola sokardı. Hiç bilmediğimiz, hiç var olmamış bir dünyanın kapılarını aralardı. Şu tabloya bir bakalım. İki dünya arasındaki farkı net bir şekilde gösteriyor. Gerçekte ne oldu? Anadolu İslamlaştı ve Türkleşti. Bizans çöküşe geçti. Kürtler egemenliğini kaybetti. Ve Haçlı seferleri başladı. Peki bizim senaryomuzda ne oluyor? Anadolu Hristiyan kalbi olmaya devam ediyor. Bizans yeniden canlanıyor. Kürtler güçlü bir müttefik olarak varlıklarını sürdürüyor. Ve en önemlisi belki de Haçlı seferleri diye bir şey hiç yaşanmıyor. Aradaki fark inanılmaz değil mi? Yani ilk ve en büyük sonuç şu, Anadolu bir Roma toprağı olarak kalırdı. O büyük Türk göç dalgası yaşanmazdı. Bugün bildiğimiz Anadolu'nun kültürel, demografik, dini yapısı tamamıyla farklı olurdu.
Helen ve Ermeni kimliği bölgede yaşamaya devam ederdi. Ve ikinci devasa sonuç, Haçlı seferleri hiç yaşanmazdı. Neden mi? Çok basit. Çünkü Bizans'ın doğu sınırı çökmedi. İmparatorun batıdaki Hristiyanlardan o meşhur yardım çağrısını yapmasına gerek kalmadı. Dolayısıyla yüzyıllarca sürecek o kanlı savaşların ana sebebi daha en başından ortadan kalkmış olurdu. Peki tüm bu eğerler şöyle olsaydılar bize neyi gösteriyor? Aslında şunu. Tarih bazen devasa ordularla değil, tek bir kritik kararla şekillenir. Mervanilerin seçimi, işte o tek bir kırılma noktası, tarihin bütün dengesini alt üst etmeye yetmiş. Şimdi özetleyelim. Mervani İttifakı Malazgirt'in kilit faktörüydü, bu kesin. Peki neden Selçukluları seçtiler? Özerkliklerini korumak için. Yani bir nevi hayatta kalma stratejisi. Ama işin en trajik tarafı ne biliyor musunuz? Bu strateji de başarısız oldu. Sadece 15 yıl sonra Selçuklular onların topraklarını da ilhak etti. Yani hem Bizans'ın kaderini değiştirdiler hem de kendi sonlarını hazırladılar. Oysa bir Bizans ittifakı belki de ikisini de kurtarabilirdi. Bakın bu söz aslında bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Kürtlerin rolü Orta Doğu'nun kaderinin döndüğü bir dayanak noktasıydı. Yani o devasa tarih terazisinin tam ortasındaki o hassas nokta onlardı. Ve ben de bu bölümü bu soruyla bitirmek istiyorum. Bir düşünün. Tarihte okuduğumuz, bildiğimiz o büyük olaylardan, savaşlardan, dönüm noktalarından kaç tanesi daha tıpkı Malazgirt'teki gibi aslında hiç konuşulmayan, unutulup gitmiş tek bir karara, tek bir ittifaka bağlıydı acaba?